Excuse me.
Ananı birini gördüm.
<laughs> Niye korkuyorum mal?
Ne bileyim, ilk defa hareket eden bir şey gördüm.
Arkandayım.
Değilsin. Ya o hareket eden kim?
<laughs> Arkandayız, arkandayız.
Neredesiniz kanka?
Arkandayız.
Az önce birini gördüm, kayboldu.
Dur. Dur.
Ya, bu ne abi?
Ya öyle işlemediğini yemin edebilirim ya.
Beyler.
Lan!
Bu ışık hani niye de hani bu ışık.
Bir şey yedi beyler, bir şey yedi. Nereye gidiyorsun Berkay? Neredesin ya?
<laughs> Ben biraz fazla korktum, pardon, geliyor.
Salak herif. Berkay? <laughs>
Ay flashlight dedim. <laughs>
Ananı satarım. Ah, ah. Kaç.
Excuse me.
Excuse me.
Asansöre gidemiyordu bunlar eskiden.
Excuse me.
<laughs> Excuse
Hey. Beni de öldür.
me.
Beni niye öldürmüyor?
Excuse me. Gidiyor.
Excuse me.
İyi değil bu. Bu iyi değil.
Şeyi kapattığımdan kastım öyle miydi?
Ölü müsün?
Evet.
Ben de vay amına koyayım dedim.
Öyle.
Kapandı mı?
Hop.
Kapattılar.
O, O, L. Bu ne? Ben akıl sağlığım düştü Berkay.
Look up diyor.
Gitmeyin beyler.
Niye?
Vallahi. Hiç hoş şeyler görmedim. Eyle baksanıza bir şuradan.
Ben sıkıştım ya. <laughs> Yardım etsenize, inemiyorum. La inemiyorum. İnemiyorum. <laughs> İnemiyorum. Ben inemiyorum, ben inemiyorum, ben inemiyorum. <laughs> Restart atın.
Kapı açıldı. Kapı açıldı.
Alper de alsana. Alper de alsana. Alper de al.
<laughs>
Ben geldim.
Alper arkada bak.
Artı L.
Ya.
Gitti bu. Gitti bu.
<laughs>
Tamam, yanıma gelin. Yanıma gelin.
Ne oluyor lan?
Yanıma gelin.
Önümden bir şey geçti.
Niye kaçıyor?
Önümden bir şey geçti. <laughs> Önümden bir şey geçti.
Belki canavar da gelmiyor değil mi? Bizi keklemişler sanki. Ses yaparsan canavar gelir diye.
Ya ben bir kere jumpscare yedim öyle de. Yunus sesi duydun mu? Yunus geliyor. Senin ben şu ağzını s**. Ya. Ben Alper ölmeden geçtim burayı.
Girin.
Kim ne oluyor lan?
O ne, öndeki adamdan korktum ya.
Önünde adam yok mu senin?
Oğlum sen bizim önümüze nasıl geçtin? Önümüze nasıl geçtin Yunus?
Koşuyor. <laughs> Nereye koşacağız? Arkamda mısın?
Hey diyor. Hey diyor. Hey evet sola gir.
Arkamda mısın? Sola gir, sola gir, sola gir.
Sola sol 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 sol.
Nasıl başardık lan bunu?
Kapattım.
Nasıl başardık bunu? Helal lan. Ha dolaba mı? Aa siktir, dolaba niye saklanabiliyor? Beyler bir şey oldu bana. Backrooms'a düştüm. Arkadaşlar.
En geç ben bayıldım galiba.
<laughs> Ben tekim.
Evet. Ben sizi bekliyorum.
Reklam. Galiba bilgisayarım kötü.
Abi Phasmophobia'ya geldik. Ben bu eve girdim. Ha! Gerizekalı abi arkamda ya.
Arkadaşlar. Kapıdaki benim.
Telsizden mi çalıyor mu?
Benim telefon çalıyor.
Arkadaşlar merhaba.
Kanka.
Ne yapıyorsun?
Ah! Lan açabildim. Aa geri kapandı. Ya. Çok sevindim.
Salak.
Nerede atladınız? Neden atladınız? Excuse me geliyor.
Gel gel ya, Yunus atladı.
Zıplayarak geliyor. Ya niye zıplayarak geliyor oğlum bu? Aa, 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 aa. Önden geliyor, önden geliyor, önden geliyor. Lan ben onun testereleri nasıl keseceğim?
Berkay. Testere lazım.
Hayır yapamıyorum. Beni bir şey takip etmiyor şu an. Biri hey dedi. Tuzağa düştüm. O aradan girecektim ben. Kapıların içinden bir şey çıkacak diye çok korkuyorum. <laughs> Aa yakaladı beni. <laughs> Evet ya ben bir şeyin kovalı.
Sağ diyor.
İnanmalı mıyız?
İnan.
Ama
İnanma.
Yunus. Ben de bilmiyorum ki yolu.
Buradan değil.
Hello.
<laughs> Yunus sanki biraz korkuyor.
Aa, sağ yaptım. Buradan değil.
<laughs> Arkadan da yer. Soldan değil mi burada? Burada soldan.
Öldüm ben, siz devam edin.
Yunus öldü.
Evet. Hayır ölmedim.
Kapı kapandı.
Kapandı.
Kapı kapandı suratıma.
Öldük.
Burada değil.
Kapı kapandı suratıma. Suratıma kapı kapandı. Irkını sikeyim ben böyle oyunu. Sağ değil mi?
Sağ.
Yara yedim.
Sağ değil sol. Öldük.
Beyaz ışık. Allah'ım teşekkür ederim. Bitti. Harikaydı. Çok iyi bölümdü. Arkadaşlar iyisiniz değil mi? Neredesiniz?
Ölüyor.
Aa. Arkadaşlar bu arkamda benim. Lan götümde dibimde. Oğlum çok çirkin lan bu. Sesin niye o kadar yakından geliyor?
Ölüyorum.
Neredesin amına?
Yan odadayım çünkü.
Ha! Orospu ne yapıyorsun?
Korktum.
<laughs> Ya.
Beyler çeviremiyorum.
Beni bir şey kovalıyor, beni bir
Ha çevirdim.
Oğlum.
şey kovalıyor, beni bir şey kovalıyor. Çekil, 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 çekil. <laughs> Ne yapacağız? <laughs>
Burada bir yerde olmalı yani kanka mantık.
Amına koyayım şu vanaya hep koşuyorum ben.
Öldük öldük. Restartla çabuk restart. Restart.
<laughs> Yalnız en başı öldü. Ay, dibimdeymiş o. <laughs> Biz Yunus'la gidiyoruz. Ben hiç bu sürmedim lan. Biri aşağı mı atladı? Biri aşağı atladı. Alper yaşıyor.
Köprü düştü. <laughs>
Alper ciddi misin? Görme. Gel buraya. Sen bu vanaları açacaksın, ben karşıdakileri açacağım. Duyuyor musun beni? Bekle bekle, kapanıyor.
Git git.
<laughs> Git git. Çok bir şey sormak istiyorum. Bir şey soracağım. <laughs> Ben demin birini... İyi misin? İyi misin? Alper iyi misin? <laughs> Alper iyi ses ver. Bir tek ben mi yaşıyorum?
Dülülülülülülü. Dülülülülü.
Lan yaşıyor mu? Yaratık geliyor. <laughs> Bana geliyor. Amına. Gel. Gir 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 gir.
Giremem.
Niye? Dön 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 oradan gir. Ben kapatacağım kapıyı. Yunus bir tane daha var.
Aç kapıyı, aç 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 aç.
Bir tane daha var. Yunus bir tane daha var, dikkat et. Gel gel gel. Gel gel, ben kapatacağım, ben kapatacağım, ben kapatacağım. Gir gir gir. Kapatamadım.
Ne oldu lan?
Yunus iyi misin?
Kapıyı kapat.
Yunus'u kovalıyorlar.
<laughs> Bize geliyor, bize geliyor.
Yunus gel. Yunus gel gel gel.
<laughs>
Gir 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 gir. Gir, kapatıyorum. <laughs>
Al flashlight.
Benim kanka benim.
Ananı sikeyim. Bir şey olmaz.
Gece oldu.
Ne oluyor oğlum?
Gece oldu. Öldük, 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 öldük.
Sakin ol. Gece ne geliyor ki?
İyi bir şey gelmiyordur. Ben kırmızı bir şey gördüm. İçeri gir. Abi
Ananı bacını.
böyle ölüm şeyi mi olur ya?
Ben ona bakıyorum.
Bir şey oluyor beyler.
Biliyorum.
Geliyor bu mal.
Aha geliyor geliyor geliyor.
Beyler vurdu mu?
Ananı satayım.
Beyler şurada biri beni kovalasın. Ne oluyor lan? İyi misiniz? Aa!
Bağırıyorsun ya.
<laughs> Korktum. Ben neredeyim? Gel yetişirsin neye? Neredesin bilmiyorum. Bu ne? Oğlum cesedimizi bulduk. Amına koyayım. Ay, ay, gerçek.